yirmi yaptım. Bunu da yirmi <laughs> yaptım. Şimdi sırada ikisini birlikte yapacağım.
Acilen sigarayı bırakmam lazım. Nene maşallah ya. Nene ne oldu, kumanda çalışmıyor, öldüm ben. Ah Zeliha, ben sana demedim mi kırmızı tuşa basma diye? Beni gerçekleştirebilirsin. Sen yine ailen için çabaladın.
Bu ikisini de yirmi yaptım.
Ah, ama onlar şimdi cezalanmalı.
Şimdi şu yapacağım.
Zeliha bir şey diyeceğim.
Tamam.
Bunlar <clears throat> bunlar da bitti.
Ha bir şey Tamam abicim, açıyorum.
Şimdi sıra bunda. Bunu yapacağım.
Arda.
Burada sizin yurdumuza biliyorsun.
Şimdi şöyle yapacağız.
Biliyorum baba. Sen gidiyor.
Şınav, mekik, lunge.
Evet. Senin alakasın ne oldu? Ee, sahur yapacağım baba. Sahur yapmadan oruç mu tutulur? Ha sen oruç tutacaksın.
Ee, bir dakika, ne dedim?
Ah yavrum ya. Tabii tekne orucu tutuyor babası.
Şınav, mekik, lunge, squat, ee, mountain climbing,
Öğlen on ikide iftar yapacağım anne. Oğlum zaten on iki... Böyle cesaret falan diyorsunuz. Tamam yani.
squat yapacağım şimdi.
E...
Önce tek ayak sıçrama, şu kareleri atlayacağım. Atlayacağım. Ah. Sonra geri. Şimdi iki ayak sıçrama. Çok komik duruyorum.
Ha. Bugünkü antrenmanım bitti. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.